Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu oynuyoruz arkadaşlar Muhammed'le.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar video on like gelirse Muhammed'le videolarımız gelecek dedik. Ve on like geldi. Muhammed'le video geliyor arkadaşlar. Kafa topu da çektik. Hep Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Muhammed. <coughs>
Attım.
Arkadaşlar biraz hastayım. Gelmedi Mami. Mami.
Bir dakika. Birlikte atıyorum.
Ben atayım mı arkadaşlar, istek nasıl atılıyor göstereyim.
Tamam. No, sana
Arkadaşlar sosyale gireceğiz. Maç yapıp basacağız. Ve öyle süreye ayarlayalım. Kale boyutu normal mi olsun Mami?
normal.
Tamam. Arkadaşlar böyle atılıyor. Normalde bugün Brawl Stars açacaktık ama Brawl Stars'tan canımız çok sıkı.
Arkadaşlar karakteri çok güçlü.
Asıl şey güçlü.
Arkadaşlar yorumcu da var.
Benim karakterim yakışıklı. Seninkisi çirkin. <coughs> Gel kavga edelim lan. Ben arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum. Kastı ya. Tablet kasıyor. Mami bekle. <coughs>
Arkadaşlar iki iki. Benim içeride falan çıkıyor, sen kimsin?
Oğlum boş boşuna kullandım. Ah! <coughs>
Kaleci Allah senin.
Bitti süre süre oğlum benim kesecek. dört dört şu an arkadaşlar. Daha demin biz bir maç attık arkadaşlar. yirmi dörde yirmi altı mı falan yendim. Hayır. Dondur bakayım.
Ben o karakter ciddi güzel ama.
Tablet kasıyor, videoda görürsün. İnanmıyordur şu an. Arkadaşlar Muhammed bilgisayarla oynuyor. Oğlum hangisi top? Ha orada. Allah kahretsin hakem. Şu hakemi sevmediğim kadar hiçbir şey sevmiyorum. Hayır erken zıpladım.
Gel Öbür yerde sıra sıra kaleden kalesi çıkır.
<laughs> Tamam. İlk bende. İlk bende saymam ki.
Ama öbür yer bu adam bittikten sonra.
O zaman beşe beş galibiyeti var ya, orada yaparız.
Tamam.
Oğlum yanlış şeye bastım, yanlış tuşu.
Tamam da. Hı.
Erken zıplıyorum ya.
Ama birinci zıplıyor. Maşallah. Değil mi oğlum bak. Yüz
Hayır.
İki bölüm benim karakter. Aynı banda. yirmi sekiz T L bu karakter.
yirmi altı lan, yalan söyleme.
Bu arada kaleden zıplasaydım alırdım ha bu topu.
Kafamda sektiriyorum. Oğlum benim karakteri yeteneği çok kötü. Yakışıklı diye bunu aldım ben bir tek.
O karakterini değişti.
<coughs> Şu karaktere baksana nasıl zıplıyor bu.
Zıplasana. Ben bunları rahatça kupa kasarım. Arkadaşlar biraz kızmayın. Oraya yapacak bir şey yok.
<laughs>
Eren bir zıpla merak etme. Bir de senin karakter çok büyük. Benim ayı gibi. Gücü kaç senin karakterin?
Oğlum çık lan önümden.
Ne?
<coughs>
Senin karakterin gücü kaç? Benim kırk nokta sekiz.
Ben nereden bileyim oğlum, bakmıyorum ben çok.
Başka karakter var mı? Öğren de gel eve.
Oğlum hareket zıplamadı ya.
Öğren de gel.
Videoda görürsün lan, zıplamadı tuşum.
Ben bilgisayardan oynuyorum bir de oğlum. Bu arada karakteri değişti. Kaleden kaleye şut çekek.
<coughs>
Sen neden korkup kaçıyor?
Ben sana istek atacağım, bekle.
Karakterini değiştir ilk önce.
Şutu on yedi.
Ne oldu?
Aman.
Emre Mor istersen.
Emre Mor'u mu alayım?
Yok Emre Mor.
Muhammed Salah'ı alayım. Muhammed Salah. Yok ya da Emre Mor'u alayım. Uy, Emre Mor'un şutu ne güçlüymüşler.
Öyle nerede Emre Mor?
Oğlum bu kızın şutu daha güçlü. Ben bu kızı alıyorum.
Öyle.
Bir tane kızı, kız var. Şutu otuz. Yok yirmi yedi şutu.
Zarif değil. Zarif vardır Zarif.
Aha.
Hadi işte kat.
Dur bekle.
Aa, benim karakterim bin çeker.
Bekle, yükseltiyorum. Tak.
Arkadaşlar benim karakterlerin gücü kırk nokta sekiz, hızı kırk iki, zıplaması otuz altı, şutu otuz sekiz, boyutu kırk üç. Yeter daha.
Hayır, son iki tane kaldı.
Hadi bas.
Bekle oğlum. Karakterleri seviyesi yükseltiyorum. Param yetmeyecek galiba. Uy. Uy.
Bu kafa topu çok pahalı elmasları ha.
Dur bekle. Karakteri seçeyim. Karakter neredesin?
Kaleden kaleye atacağız ha.
Tamam. Sosyal.
Evet, otuz beş T L iki yüz altmış elmas çok pahalı.
<coughs> Bu elden sonra videoyu bitireyim.
Tamam. Bu hafta çıkarız.
Arkadaşlar bugün iki tane video açacağız. Hı, no, no.
Kaleden kaleye.
Tamam. İlk top kime geliyor ben alayım. Bekle. Hayır, bu sayılmaz, bu sayılmaz.
Dur dur ben de dikkat kalem.
Sen yavaşça bana ver. İlk ben çekeyim. Şut çekme. Şut çekme. Sürükle sürükle. Oğlum. Mami geç kaleye, çekeceğim şut. Bir, iki, üç. Allah. Ben de kendi kaleme atayım, bekle. At sen çek. Topu bana at. Tamam git.
Hareket et.
Çok eğlenceli arkadaş.
Oğlum abi ben durdum ama. <laughs> Atmadım hadi. Kendi kaleni açacaksın şimdi.
Çek lan. O neydi lan öyle?
O neydi kız? <laughs> Çekme lan oradan. Al pas atıyorum. Oğlum!
At bakayım. Ya!
Hadi bravo. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz video kaç like?
Dokuz.
Arkadaşlar on like olsun. Hadi rekoru kıralım. Arkadaşlar benim bir tane videom var. kırk dört like geldi. My baby bir tane video var. kırk dört like geldi, biliyor musun?
Siktirler orada. Arkadaşlar amına koyayım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Haftaya bakın arkadaşlar, sesim kısık.
Eşek gibi abone olacaksınız.
Olmuyorlar lan. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bye, like atın. on like geçerse bir daha Kafa Topu ve Brawl Stars.